Buradan çıkmam lazım. Şu ne ya? Çıkamıyorum. Şimdi hangi yerden çıkacağımın bir önemi yok. Ön tarafa gideceğim. Yangını durduracağım. Sonra burayı toparlayacağım. Zaten diğer kısım yanmamış. Çok şükür. O çok şükür ya. Orası da yanıyor. Orası yanmıyor. Neresi yanıyor? Evin haline bak ya. İş yeri. Koskoca iş yeri bu. Hala yanıyor ya. Burası toparlanmaz artık. Beklesin. Ben ona neler yapacağım. Bu daha ilk değil. Zaten daha ilk darbemde vurmadım. Dur bakalım. Bir şey düşüneceğim. Bana bunu yaptıysa ben misliyle karşılık vermem lazım.